Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel sebzeli bir palamut yemeği yapıyorum. Palamut diğer balıklara göre biraz yavan olduğu halde bu tarifle gerçekten çok lezzetli oluyor. Malzemelerimi önceden hazırladım. Hemen yapımına geçiyorum. Şöyle kabımı aldım. 3 adet küçük soğan böyle piyaz şeklinde doğradım. Tavamın tabanına soğanları yerleştiriyorum. Üzerine şöyle iki küçük defne yaprağı var. Onları bırakıyorum. Soğanların da üzerine 2 adet halka halka doğradığım patates var. Onları yerleştiriyorum. Patateslerin üzerine 2 adet küçük küçük doğradığım havucu yerleştiriyorum. Havuçların da üzerine doğradığım 2 adet palamudu yerleştiriyorum. Palamutların üzerine yine böyle küçük küçük doğradığım 1 adet kapya biber. 4-5 diş sarımsak var burada. Bunları da biraz küçük doğradım. İriydi. Onları üzerine serpiyorum. Burada birer çay kaşığı pul biber, kekik, karabiber ve biberiye var. Bunları üstüne ezdiriyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Kaya tuzu. Tuz serpiyorum. 3 adet domates rendeledim. Domatesleri üzerine döküyorum. Bir tutam maydanoz. Yarım çay bardağından biraz daha az zeytinyağı. 1 yemek kaşığı tereyağı. Yarım çay bardağı kadar su ve 1 adet limonun suyunu. Şimdi bunları sıkıp bunu da üzerine gezdiriyorum. Hepsi bu kadar. Şimdi kapağını kapatıyorum ve ocağa alıyorum. Tenceremi ocağa aldım ve şu anda harlı ateşte. Kaynamaya başladı. Hemen orta kısığa alıyorum ve yaklaşık yarım saat pişiriyorum. Yemek pişmiş sayılır. Sadece birazcık daha suyunu çektirip ocaktan alıyorum. Son 5 dakikasını harlı ateşte pişirdim. Artık ocağı kapatıyorum. Ve şöyle 5 dakika kadar dinlendirip ondan sonra servise alıyorum.
Yemeğim artık hazır. Diyebilirim ki palamutun en güzel hali. Hem çok kolay, hem çok nefis, hem de çok sağlıklı bir yemek. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet şifa olsun.